Türklerin titrediği İHA diye duyurdular. Yunanlılara bile yok artık dedirttiler. Yunanistan'ın kabusu haline gelen ve tüm dünyada rüştünü ispat eden Türk İHA ve SİHA'ları Yunan'ın yeni maceralara atılmasına vesile oluyor. Yunan medyasının oyuncaktan bozma İHA'yı duyurma şekli okuyanları güldürdü. Dünyada insansız hava aracı teknolojisinde söz sahibi olan Türkiye'ye rakip olmak için çalışan Yunanistan'da 3 üniversitenin girişimiyle İHA tasarlandı. Yaklaşık 2 saat havada kalabilen İHA'nın Türkiye'de uçuş rekorları kıran Bayraktar TB2 ve Akıncı'ya rakip olacağı düşünülüyor. Tasarımı bile Bayraktar TB2'den aldılar. Yunan İHA'sının en dikkat çeken özelliği ise Bayraktar şirketinin ürünü olan Bayraktar TB2 SİHA'ları olan benzerliği gösteriliyor. Türklerin titrediği İHA diye duyurdular. Yunan gazetelerinin henüz tamamlanmayan İHA'yı Türklerin titrediği İHA olarak okuyucularına duyurması da kendi okurlarını bile güldürdü. Bob Menendez, Türkiye NATO müttefiki gibi davranmalı. Amerikan siyasetinin önde gelen senatörlerinden Bob Menendez, Türkiye karşıtı bir açıklama daha yaptı. Ankara'nın koşulları yerine getirmeden F-16 almasına onay vermeyeceğini söyleyen Menendez, Türkiye NATO müttefiki gibi davranmalı dedi. ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı ve Demokrat Senatör Bob Menendez, Yunan gazetesi Kathimerini'ye konuştu. Hem Yunan hem de Ermeni lobisiyle yakın bağ olan ve geçmişte de Türkiye'yi sık sık eleştiren Menendez, geçen hafta gündeme gelen ancak Türkiye tarafından yalanlanan haber üzerine açıklama yaparak Rusya'dan ikinci parti S-400 satın alınmasından rahatsızlık duyduğunu söyledi. Türkiye'nin Rus S-400 füze savunma sistemini daha fazla satın almayı düşündüğüne dair haberler konusunda derin endişe duyuyorum. Yunanistan hava sahasının ihlalleri ve İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik sürecinin ertelenmesi, Türkiye'nin rotasını değiştireceğini ve bölgedeki savunma ittifakına karşı sorumluluklarını yerine getireceğini umuyorum. O zamana kadar Amerikan F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye satışını destekleyemem. NATO müttefiki gibi davranmalı. Türkiye'nin NATO müttefiki gibi davranması gerektiğini dile getiren Menendez, Erdoğan yönetimi altında Türkiye'nin gidişatını görmezden gelemeyiz. Türkiye'nin demokratik süreci önemli ölçüde eridi. Rusya'nın Ukrayna işgali devam ederken Türkiye hükümetinin NATO'ya bağlılığını ve ortak değer ve prensiplerini gösterme fırsatı bulunuyor dedi. Yeni bir dünya savaşının mevzileri kazılırken, yeni bir dünya savaşı için her şey hazır. Bir çılgının düğmeye basması bekleniyor. Dehşet dengesi bunların gözlerini korkutmamış olsa hemen başlayacaklar. Ama savaşın kontrolden çıkmasını ve sonuçta kendilerinin de kaybedenlerden olmasından korkuyorlar. Yeni Dünya Savaşı başladığında bu kez dünyanın her yerinde birden başlayacak. Havada, karada, denizde, uzayda, nükleer, konvansiyonel, ışın, RF, ekonomik, elektronik, siber, biyolojik, kimyasal, psikolojik, teolojik, soğuk, sıcak her türlü savaş. Kıyamet Savaşı'nın coğrafyasını biliyorsunuz. Hazar Havzası, Anadolu, Mezopotamya, Arap Yarımadası, Basra Körfezi, Kızıldeniz Havzası. Merkez noktası Amanosların güneyi ve Halep-Şam havalisi olsa da Karadeniz, Hint Okyanusu, Ege, Doğu Akdeniz, Kızıldeniz, Basra, Karadeniz ve Hazar Denizi bölgesi.
Hani Huntington zaten medeniyetler arası çatışma diye bunun müjdesini vermişti. Fukuyama'dan önce de tarihin sonunu getirecek bir savaşa Tanrı'yı zorlamak için evangelikler zaten çalışıyordu. Bu bölgede Selefi, Sufi, Sünni, Şii, Maturidi, Eşari çatışmasına dikkat. Bu fitne ateşi tutuşturulduğunda bu bölge için Nuh tufanından sonra tarihin en büyük fitnelerinden birine dönüşebilir. Melhemi Kübra ya da Armagedon Savaşı'ndan önce de bir Mehdi, Mesih, Meşiah hadisesi yaşayacak bölge. Tabii bir de Deccal ve Antikrist fitnesi var. Bu arada bir Yecüc Mecüc, Gog Magog fitnesi yaşanacak bölgemiz. Yani ekonomik ve siyasi savaşın, etnik ve ideolojik savaşın yanında bir de teolojik savaş yaşanacak. Bu fitnede şeytanın tuzağına düşmek istemeyenler dini, mezhebi, etnik, ideolojik, politik, felsefi ve vicdani kanaat konusunda bir kez değil 40 kez düşünsünler. Fincancı dükkanına giren fil gibi sağa sola saldıranlara dikkat edelim. Münafıklar, kafirler, provokatör ajanları, geçin fasıklar size, bize bir haber getirdiklerinde bir kere daha düşünmeden karar vermeyelim. Kendi nefsimize de zannımıza da itibar etmeyelim. Lider, örgüt, kanaat önderi faslında başkalarının peşine takılmayalım. Aklımızı kiraya vermeyelim. Dünya zor bir sürece giriyor ve bu süreç bugünden yarına bitmeyecek. Cahillerden ve zalimlerden olmayalım. Çünkü Allah onlara yardım etmez. Onları yanımızdan uzaklaştıralım ve biz de onlardan uzaklaşalım. Adil şahitler olalım ki Allah'ın yardımı bize ulaşsın. Unutmayalım ki Allah'ın kolaylaştırdığından daha kolay, zorlaştırdığından daha zor bir iş yoktur. Pandemi fitnesine dikkat, iklim fitnesine dikkat, 5G, Starlink, Eurolink, transhümanizm, Metaverse, Global Reset, her türlü mafyoz işler, uyuşturucu, kumar ve türevleri fitnelerle LGBT fitnesine dikkat, kadın, çocuk ve gençler üzerinden oynanan oyunlara dikkat, sermaye, siyaset, bürokrasi, sivil toplum, medya, sanat camiası, cemaat dünyasında seküler dünyanın menfaat ilişkilerine bulaşmış erkek egemen çevrelerdeki hukuk ve ahlak dışı iş ve ilişkilere dikkat. Sıcak savaşın bugün iki odağı var: Pekin ve Güney Anadolu ve Suriye'nin kuzeyi. ABD bu savaşta şeytanın merkez üssü gibi sanki. Bu şeytani planda Almanya ABD'nin sıçrama tahtası ve Avrupa karargahı olabilir. Asya'da ABD'nin merkez karargahı ve sıçrama tahtası Japonya gibi. Orada sanki Hindistan ve Japonya karşı karşıya kalacak ve bu çatışma güneyde Pakistan, Afganistan üzerinden İran'a kadar uzanacak. Ortada Fergana ve Keşmir önemli. Çin'i yakacak ateş Doğu Türkistan üzerinden Türkiye, Dünya ve Rusya'yı vuracak. Yeryüzünde bir cennet vadeden globalistler yeryüzünde bir cehennem için hazırlık yapıyor. Biz ise barış görüşmeleriyle dikkatleri başka yönlere çekmeye, gerilimi yumuşatmaya çalışıyoruz. Aslında bu da sistemin işine yarıyor. Zaman kazanıyorlar, toplumsal tedirginliği azaltıyor. Oysa zaten Ukrayna krizi, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya alınması bu senaryonun birer parçasıydı. Birileri sanki bölgede tabii bir süreç yaşanıyor havası oluşturmaya çalışıyor.
Oysa diplomatik temaslar sistem açısından kamuoyunu sakinleştirmeye yönelik. Tabii herkesin bir planı var, Allah'ın da bir planı var. Galip olacak olan da Allah'ın planıdır. Burada önemli olan biz yeterince akıllı, dürüst ve cesur işler yapıyor muyuz? Allah'ın yardımını almayı hak ediyor muyuz? Kadromuz ve iş planımız buna uygun mu? Bana kalırsa dini, mezhebi, etnik, ideolojik, politik, iktisadi, askeri, istihbari, uluslararası ilişkiler ve adalet konusunda olması gereken gibi gitmiyor işler. Şu son Alevi açılımı tartışması bile, Suriye politikasına ilişkin gelişmeler, İsrail'le ilişkiler, hepsi kafa karıştırıcı işler. ABD ve Almanya, İngiltere ve Almanya, Rusya, Ukrayna ilişkileri üzerinden kurgulanan tehlikeli bir oyun var. ABD'nin Yunanistan'daki askeri varlığı tek başına Ukrayna ile açıklanamaz. Kıbrıs'ta yaşananlar dikkat çekici. Böyle bir zamanda Kürt ve Alevi konusunun yeniden gündeme gelmesi sadece iç politik hesaplar değil dış politik manipülasyonlar açısından da önemli bir risk. Birileri bunu siyasi bir pazarlık için kullanmak isteyebilir. Ancak bu konu hassas bir konu. Bu alanların mayınlı alanlar olduğunu unutmamak gerek. Alevi dergahları konusunu Kültür Bakanlığı'na bağlarsanız bu konuda sermayeyi kediye yönlersiniz. Yeni bir kalkancı vakasına dönüşebilir bu iş. Bu konuda başta Almanya üzerinden ABD, İngiltere, Fransa ve öte yandan Vatikan'dan başlayarak diğer birçok Avrupa ülkelerinin bu konuyla ilgisinin köklerinin çok eskilere dayandığını unutmayın. Adnan Oktar yıllar öncesinden bugüne Mehdilik konusunu bütün İslam dünyasında taradı. İran için bu konu zaten neredeyse iman konusu. Hristiyanlar için Mesih, Yahudiler için Meşiah konusu, kıyamet teolojisinin merkezinde yer alan konular. Dünya teolojik bir travma yaşarken bütün bu konularda hem dini hem siyasi açıdan birçok eksiklikler varken ve üstelik seçime giderken böyle bir konunun bu şekilde siyasi olarak gündeme taşınması bana pek de mantıklı gelmedi. Zaten Arap Şiası ile Fars Şiası, Hizbullah'la Yemen Şiası kendi aralarındaki sorunu çözemezken, Türkiye'nin bu konuda ülkesinde bir tartışma başlatmasının mantığını anlamakta zorluk çekiyorum. Eğer birileri Alevilerden oy almak için böyle bir adım atıyorsa, bu planın geri tepeceğini görmek için konuyu azıcık bilenler size bu konuya bugün bu şekilde yaklaşmanızın doğru olmayacağını söyleyeceklerdir. İçeride de görünen işler karışık. İsrail'le Suriye ile yeniden ilişkiler kuruluyor. Alevi açılımı söz konusu. Ortodoksluk gündemde. Bakalım sırada kim ya da ne var?